Arkadaşlar bu örgümde Alize'nin bebe yününü kullanıyorum ve ipimin kalınlığına uygun olarak da 2,5 milimetrelik bir tığ kullanıyorum. Tığ işi beremizin detaylı anlatımını açıklama kısmına bırakacağım. Daha önce yapmıştık. Oradan izleyebilirsiniz. Ben bu videomda süsleme kısmını detaylandıracağım. Bu şekilde bir kulak oluşturacağız arkadaşlar. Peki o halde kulağımızı yapmaya başlayalım. Hemen sihirli halkayla başlıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 15 ve 16. Toplamda 16 adet trabzan yaptık. Hemen sihirli halkamızı bu şekilde kapattık ve başladığımız trabzanın ilk tepe noktasına batarak kaydırma yöntemiyle kapattım. İlk sıramızı 16 trabzan olarak tamamladık arkadaşlar. İkinci sıramız için 3 zincir çekiyorum. Her trabzan başına 2 tane trabzan yaparak sayımızı 2 katına ulaştırıyoruz. Yani bu sıranın sonunda biz toplamda 32 adet trabzan yapacağız. Bakın, her trabzana 2 trabzan yaparak her trabzanda bir tane artırma yapıyorum. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Arkadaşlar toplamda 32 adet trabzan yaptıktan sonra hemen ilk trabzan başına batarak kaydırma yöntemiyle kapattım. Buraya kadar arkadaşlar bakın biz şu an kulağımızın küçük kısmını oluşturduk. Kulağımızın üst kısmı için bir sıra daha öreceğiz. Ben bir tane kamera arkasından önceden hazırlamıştım. Bir sonraki sıra için 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve bu sıramızda bir tane trabzan yapıyorum. Bir tane arttırıyorum.
Bakın arttırırken aynı noktaya bir tane daha trabzan yapıyoruz. Hemen ardından bir tane trabzan örüyorum. Bir tane de arttırıyorum. Aynı noktaya tekrar yaparak arttırma işlemi yapıyorum. Daha yakından göstermem gerekirse bakın bunu sadece bir tane trabzan örüyorum. İkincisinde arttırma işlemi yapıyorum. Bakın aynı noktaya tekrar. Bu şekilde arkadaşlar sıramızı tamamlıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar sıramı tamamladım. Toplamda 48 adet trabzan ördüm. İlk trabzan başına batarak kaydırma yöntemiyle kapattık. Bu noktada arkadaşlar ipimizi koparmıyoruz. Hemen diğer küçük dairemizde birleştireceğiz. Ancak biz örgü motif birleştirme tekniğiyle birleştireceğiz. Hemen şuraya geliyorum. Yakından göstereyim. Bakın. Şimdi bir tane şuradan zincir başından bir tane de şu noktadan alıyorum. Kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Tekrar yapalım. Bir tane buradan aldım. Bir tane de buradan hemen kaydırıyorum. Tekrar bir tane buradan, bir tane de buradan ve kaydırıyorum. Toplamda 6 kez aynı işlemi yapıyoruz. 3 kez yaptık. 4, 5 ve 6. Bir zincir çekerek örgümüzü tamamladık. Arkadaşlar kulağımız bu şekilde. Şimdi gri ipimizle köşe noktalarını yapacağız. Kulağımızın simetrisini çalışacağımız için ben bu noktadan başlamıştım köşe kısmını örmeye. Hemen simetrisini oluşturacağız arkadaşlar. Biz bu şekilde yalancı sık iğne yapacağız. Her trabzan başına bir tane yalancı sık iğne yapıyoruz.
Artırma yapmıyoruz arkadaşlar. Sadece şöyle net göstereyim. Bu şekilde trabzan yapar gibi ama iki defa da değil, tek seferde çıkıyoruz. Bakın böyle. Sıramızın şu noktaları, şu noktaya gelinceye dek biz yalancı trabzan yaparak ilerliyoruz. Ben kamera arkasından tamamlayıp dönüyorum. Arkadaşlar büyük dairemizde 4 tane trabzan kaldığında biz 2 tane trabzan yapıyoruz. 1, 2. Hemen 2 ip alıyorum ve 2 tane de ikili trabzan yapıyorum. 1, 2. Bir tane daha arkadaşlar, hemen şu aradaki eklem yerinde ve tekrar ikili trabzan. Toplamda 5 tane ikili trabzan yaptım. Hemen 2 tane daha tekli trabzan yapıyorum. Geri kalan trabzan başlarına yalancı sık iğne yaparak sıramı tamamlıyorum. Ve kaydırma yöntemiyle başladığım noktadan kapatıyorum. Ve bu şekilde fil figürlü örgü bere çalışmamızın kulaklarını oluşturmuş olduk. Şimdi arkadaşlar hemen şapkamızı getiriyoruz ve şapkamızın kenarlarına dikeceğiz. Bu arada arkadaşlar şapkamızın anlatım videosunu ben açıklama kısmına bırakacağım. Birebir aynı çalışmayı yaptık. Oradan izleyebilirsiniz. Hemen ben şu noktalardan dikeceğim. Kulağımızı hemen iğneleyelim. Bakın tepe noktasına yakın bir yerden iğneliyorum.
Ve şuraya kadar 1, 2, 3. sıranın sonundan dikmeye başlayacağım. Tam olarak şu noktadan. Şuradan başlayacağız arkadaşlar dikmeye. Şu noktaya kadar, yani tepeye 3 tane trabzan kala ve alt kısmından da 3 tane trabzan var. Aradaki mesafeye kulağımızı dikiyoruz. Hemen simetri kısmına bu şekilde. Evet. Bu şekilde hemen şunu da iğneleyelim. 1, 2, 3. sıraya iğneliyorum. Yine bakın 1, 2, 3. sıraya kadar şuradan iğneliyorum. Bu şekilde ben kulaklarımı dikerek dönüyorum. Ve bu şekilde kulaklarımızı da diktik. Fil figürlü örgü bebek beremiz kısaca bu şekildeydi. Kostümümüzün short kısmının videosunu açıklama kısmına bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.